Her şeyi bir kenara bırak. on milyon Suriyeliyi buraya getirmişsin. Afgan'ı getirmişsin, Pakistan'ı getirmişsin. Çok özür diliyorum, amiyane tabirle ülke genel eve dönmüş ya. Giren çıkanın haddi hesabı yok ya. Kimse sormuyor ya kardeş sen kimsin, necisin, nereden geldin? Bir de bunlara sırf oy alabilmek için Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı veriyorsun. Ya bu kimlik bu kadar ucuz mu kardeşim? Ben on beş ay askerlik yaptım. Yani gurur duyuyorum. Bugün savaş olsa Allah şahit gene giderim. Vatanın bayrağı ama bu kimlik bu kadar ucuz olmaması lazım ya. Elin kıçı kırık Suriyelisi bu ülkede hiçbir fayda... Lan adamın bir kere faydası olsa kendi vatanına faydası olur zaten. Lan adamın hayrı olsa, vatan diye bir aidiyet duygusu olsa kendi vatanında kalır zaten. Kimse müdahale etmiyor ya.
Çoluğunu çocuğunu bırakmış, savaştan kaçmış, buraya gelmiş kardeş.
Kedi, kedi yavrusu gibi yürüyorlar ya, bir kişi de deme bak sevmeyebilirsin. Ya eleştir ama kardeşim ya bu ülke bu kadar ucuz olmaması lazım ya. Sınırları açmış gel. Yol geçen anı gel gel gel. Hiç bu vatanın bu kıymetin hiç kıymet harbiyesi yok. Ya şaka gibi bir ülkede yaşıyoruz ya.
Kendi eğitiminde de aynı gidiyor.
Gel, gel böyle gel.
Kendi eğitiminde de aynı şey yapıyor. Gidiyor orada Suriyelileri en üst düzey.